Çorum Radyo Televizyonu Özel Haber'den iyi akşamlar. Çorum Belediye Başkanımız Sayın Turan Atlamaz'la birlikteyiz. Sayın Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Ee, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Ee, mübarek toprakları ziyaret ettiniz, hac yaptınız.
Şükürler olsun, şükürler olsun.
Ee, bu duygularınızı öğrenebilir miyiz öncelikle? Neler hissettiniz orada? O manevi havanın, e, atmosferin çok değişik olduğunu anlatıyor gidip gelen dostlarımız. Orada neler hissettiniz?
Öncelikle ben aracılığınızla bütün Çorum halkına saygılarımı arz etmek istiyorum. Şüphesiz hac dünyanın bütün renklerinin, bütün değişik gelir gruplarının ve bütün e, katman insanların, milyonların sadece Allah diyerek bir araya geldiği bir mevki. Orada sevgili Peygamberimizin, onun sahabesinin teneffüs ettiği atmosferde, onun bulunduğu mekanlarda bulunmanın hazzı, Kabe gibi ibadetin merkezi, rahmetin merkezi bir odakta dua dua af dilemenin, Arafat'ta tövbenin, şeytan taşlarken Allah ve Resulünün safında olduğumuzun, şeytan ve şeytanın safında olanların karşısında olduğumuzun bir nevi sembolik ifadesi. Bunlar çok büyük e, duygular, İnsan hayatı için inkilabi şeyler. Allah'a şükürler olsun, dolu dolu bir hac dönemi yaşadık. Şüphesiz ben Çorum Belediye Başkanı olarak Çorum'umuzun afetten, sıkıntıdan uzak olması için, Çorumlumuzun huzur ve afiyeti için her fırsatta dualar etmeye çalıştım bütün Çorumlu kardeşlerimle birlikte. Yine Çorum'dan giden ekibimiz son derece uyumlu, samimi bir ortamda dolu dolu bir hac yaşadık. Ve ben inanıyorum oraya gidip de etkilenmemek mümkün değil. E, dolu dolu da döndük inşallah. Gönlümüz sevgiyle dolu, gönlümüz kardeşlik, barış ve huzurla, hoşgörüyle dolu. İnşallah e, bu milyonlarca hacı yeryüzüne dağıldığında bu kardeşlik, bu sevgi dalga dalga bütün insanlık alemine yayılacaktır. Gene Irak'ta, Çeçenistan'da, Keşmir'de, Filistin'de acı çeken kardeşlerimizin acılarının bir an önce sona ermesi için dualarda bulunduk. Bir an önce topraklarımıza, İslam topraklarında huzur ve barışın hakim olması için, insanlık aleminin sıkıntılarının bir an önce e, yok olması için Cenab-ı Hakk'a dua etmeye çalıştık.
Allah kabul etsin. Başkanım siz anlatırken şu aklıma geldi.
Teşekkür ederim.
Acaba insan e, bugüne kadar yaşadıklarını gözden geçirdikten sonraki mutlaka böyle bir e, değerlendirme oluyordur hacda diye düşünüyorum.
Evet efendim.
E, mutlaka olumlu hayatınıza yansıyacaktır.
Şüphesiz.
E, bu olumlu e, yansıyacak olan şeyleri az çok kestirebildik mi? Nedir hayatımıza katacak e, oldukları haccın? Bundan sonraki hayatınızla ilgili.
Şimdi şunu söyleyeyim efendim. Adeta orada ihrama girilip ölüp yeniden dirilmiş gibi bütün insanların tek yekün içerisinde Allah'ın huzuruna çıkması hayatın ne demek olduğunu biraz daha anlatıyor. Dünyanın aslında sarıldığımız kadar kıymetli bir şey olmadığını, ömrün kısa olduğunu, hayatta en önemli şeyin kardeşçe insanların el ele tutması, farklılıklarıyla insanların birbirinin kucaklaması olduğunu insan idrak ediyor. Bu da şüphesiz alacağımız bütün kararlarda, bundan sonraki yaşantımızda mutlaka belirleyici olacaktır.
Rehber olacak. Başkanım, Çorum gündemini zaman içerisinde yazılı basında ve gürsel basında meşgul eden atık su bedeli konusu var.
Evet efendim.
Bunun yasal olduğu, yasal olmadığıyla ilgili bir takım açıklamalar var. Bununla ilgili bir de yüzde elli zam yapıldı suya. Bununla ilgili bir görüşünüzü alabilir miyiz?
Eğer müsaadeniz olursa ben öncelikle düzeltmek istiyorum. Bunu zam olarak vatandaşımıza sanki ekstra bir yük gelecekmiş gibi lanse etmek doğru değil. Vatandaşımız faturalarını da gördüğünde bir artı ödeme yapmayacağını, bilakis kısmi bir azalmanın olduğunu görecektir. Şöyle arz edeyim efendim. bir iki bir iki bin dört tarihinde yayınlanan bir yazıyla bu atık su bedellerinin büyük şehirler tarafından, büyük şehir belediyeleri tarafından alınacağı ifade edildi. Burada şu inceliği gözden kaçırmamak lazım. Örneğin bugünkü birim fiyatlarla yapılacak olsa Çorum Belediyesi olarak bizim atık su tesislerimiz yaklaşık on iki trilyon civarında devasa bir tesis ve de bölgesinde örneği olmayan bir tesis. Biz bunu şu anda yüzde elli kapasiteyle Çorum'umuzun yaklaşık saniyede üç yüz litre atık suyunu arıtmak suretiyle içme suyu kıvamında tabiata bırakıyoruz. Böylesi örnek, böylesi güzel, çağdaş bir hizmetin takdir edilir ki hem kuruluş giderleri şu anda İller Bankası olarak belediye gelirlerimizden kesilmektedir. Hem de bunun işletim giderleri oldukça yüklüdür. Artı Türkiye'nin bütün belediyeleri bu atık su bedelini alıyor. Sanki sadece Çorum Belediyesi alıyormuş gibi lanse edildi. Sanki Çorum'da özel bir haksızlık varmış gibi lanse edildi. Kesinlikle söz konusu değil. Büyükşehir belediyelerinin ürettiği hizmeti eksiksiz biz üretiyoruz. Hizmetin devamını sağlıyoruz. Kurulan tesisler en az birkaç asır Çorum'a hizmet verebilecek kapasitede. Dediğim gibi dört birim, şu anda iki birimi çalışıyor. Diğer iki birimi de gelecekte Çorum'umuz büyüdüğünde yine hizmete sokulacak şekilde beklemektedir. O nedenle burada Çorum Belediyesi verdiği bir hizmetin, ürettiği bir hizmetin karşılığını almıştır. Bu gayet doğaldır. Çünkü biz bir nokta sekiz trilyon toplanıldı deniliyor. Bizim bu konuda hem İller Bankası'na her ay ödediğimiz para hem de yatırım giderlerinin yanında bu tahsil edilen para son derece cüzi bir paradır. Bunun kesinlikle bilinmesini ben özellikle arzu ediyorum.
Hiç arıtma tesisi olmayan belediyelerde dahil. Türkiye'nin bütün belediyeleri bunu alıyor. Biz sadece bu, bu yasal düzenlemeye e, uymak amacıyla meclis olarak atık su adı altında alınan bu harcamanın normal su giderleri olarak belirlenmesinden öte hiçbir çalışma yapmadık.
Onun içine dahil edildi sadece.
Vatandaşımıza zam diye yeni bir yük getirilmesi kesinlikle söz konusu değildir. Çorum Belediyesi yaptığı dev bir yatırımın ve de sürdürmekte olduğu bu çağdaş örnek hizmetin cüzi bir katkısını vatandaşımızdan bu yolla sağlamaktadır. Haksız bir kazanım veya bunun karşılığında hizmet üretimi olmaması art niyetli yönlendirmelerle yapılan açıklamalardır. Bilinmesinde fayda var.
Haluk bir mola verir misin? Öksüreceğim. Beş dakika daha müsaade. Tamam. <clears throat> Ee, şeyin, e, bu ödülü alma gerekçeniz, e, böyle bir şeyin zorunluluğu.
Evet, Türkiye'nin e, en temiz şehri seçildik.
Tamam.
Bu da atık suyumuzu içme suyu kıvamında Yeşilırmak'a bıraktığımız için.
Evet. Ee, Sayın Başkanım, bu atık suyla ilgili değerlendirme yaparken e, bu ödül e, kimler tarafından verildi sizlere?
Efendim, Çevre Bakanlığımızın e, iki bin dört yılı değerlendirmesinde Çorum Belediyesi atık suyunu içme suyu kıvamına getirip Yeşilırmak'a bırakan tek örnek şehir olduğu için Türkiye'nin en temiz şehri seçilmek suretiyle bu ödülü almış bulunuyoruz.
Amacı neydi?
Birçok büyük şehir böyle bir tesisi gerçekleştiremedi.
Evet.
O nedenle böylesi şu anda örneğin İller Bankası payımızın yaklaşık yüzde kırklar civarını biz bu nedenle sürekli ödeme yapıyoruz. Yani bu tesis bugün gerçekleştirirse on iki trilyonluk bir tesis ve bunun şu anda başarıyla on beş günde bir kontrol ediliyor Çevre Bakanlığı tarafından. Başarıyla hizmetinin devam etmesinden dolayı Çevre Bakanlığı bir kısım elektrik giderlerimizi de ödül olarak karşılıyor zaten.
Destek.
Bu konuda Çorumlular olarak ne kadar gurur duysak yeridir. Atık su gider olarak Çorumlumuzun yaptığı katkı kesinlikle sonuna kadar yerine ulaşmıştır ve yapılan harcama ve hizmet giderleri yanında da çok cüzi kalmaktadır. Bunun bilinmesinde yarar görüyorum.
Onu karşılamıyor.
Tabii ki karşılamıyor efendim.
Sayın Başkanım, e, Çorum birinci derecede deprem bölgesi.
Evet.
Bu biraz da benim alanıma da giriyor. Çorum'da e, ciddi oranda e, belediyenin kontrolü nedeniyle demirde bir e, şey kazandık, e, güç kazandık. Yani çok ciddi bir denetim var. <clears throat> Yalnız betonda, <clears throat> pardon, betonda bu böyle değil.
Ee, Sayın Erhan Tanju döneminde de bizim girişimlerimiz olmuştu.
Hı hı.
E, sizlerin de bu konuda çalışmalar olduğunu yakinen biliyorum. Ee, C yirmi betonun altında beton kullanımının yasaklanmasıyla ilgili belediyemizin inşaat denetimi anlamında bir çalışması var mı? Demire ek olarak beton noktasında.
Evet efendim, ben teşekkür ediyorum gündeme geldiği için. Özellikle birinci dönem, ilk seçim, e, yanılmıyorsam iki bin üçün bahar aylarında e, ilk göreve geldiğim andan itibaren ben bu olayı özellikle gündeme taşımaya çalıştım. Birincisi, inşaatlarda afete dayanıklılık konusunda gerekli kontrolün gerçekleşmesi. Bu konuda üniversitemizin teknik birimleriyle, meslek odalarımızda, bayındırlığın elemanları ve belediye elemanlarımız ilk toplantımızı ÇÖSİAD'da yapmak suretiyle bir ön şablon oluşturduk. Ve hatta orada aldığımız kararlar Japon JICA örgütü tarafından da örnek bir çalışma olarak sitelerde örnek yayınlandı. Bu yapı kontrol yönetmeliği bu esnada Bayındırlık Bakanlığı tarafından hazırlandığı duyulunca biz ister istemez bir beklentiye girdik. Ancak aradan bir yıl geçmesine rağmen bu olay somutlaşmayınca biz bu yıl içerisinde, geçtiğimiz yıl içerisinde düzeltiyorum, tekrar gene bayındırlık elemanlarımızdan, meslek odalarımızdan, üniversiteden ve belediyemizden, belediye toplantı salonumuzda bir müşterek çalışma yaptık. Bir önceki çalışmada oluşturduğumuz kriterleri doneler halinde formatladık. Bu formatları tekrar gözden geçirdik. Burada birincisi inşaat kontrollerinin yapılmasında laboratuvar ihtiyacının nasıl karşılanacağıydı. İkincisi, C yirminin altında beton kullanılmaması ve hazır betonun zorunlu kılınması konusunda ilk günden bugüne yaptığımız söylemler ortak kabul gördü. Vilayetimiz bu konuda karar alacağını, bağlayıcı bir karar yayınlayacağını orada e, beyan ettiler. E, ben inanıyorum ki bu mevcut çalışmalar Çorum'da afete dayanıklı konut üretiminde ve bunun inşa esnasında kontrolünde yepyeni bir açılım olacak. Bugün yarın valilikten de bu konuda bir karar alınacağını umuyorum, bekliyorum.
Ne kadar süre Sayın Başkanım? Bu çünkü çok ciddi bir e, yara, <clears throat> çok ciddi bir sıkıntı.
Kesinlikle.
Hala insanlarımız el işçiliğiyle dökülen betonları kullanıyorlar.
Evet, evet.
E, ve hala insanlarımız e, hazır beton deyince hazır betonun iyi olduğu anlamı çıkıyor tüketiciler tarafından. Hazır betonların dozlarını bilmiyorlar. Örneğin üç yüz doz, üç yüz yirmi beş, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş, dört yüz doz, dört yüz elli doz gibi bu dozları bilmedikleri için vatandaştan da e, düşük dozdaki hazır beton kabul görüyor bir e, yaklaşım tarzı var.
Doğru.
E, birinci derece deprem bölgesi olan yerde e, hepimiz bunda sorumluyuz diye düşünüyorum.
Mutlaka.
Bir inşaat yapan bir e, firmanın sahibi olarak da öncelikle kendimi de bu sorumluluğun içine dahil ediyorum. Eğer bunda çok ciddi bir adım atılırsa e, Çok güzel olacak Çorumlu adına, çünkü mezarlar yapılıyor. Ev yerine mezarlar yapılıyor. <clears throat> Bu mezarların mutfak dolabı, laminat parkesi, her şey var. Ben e, inşallah böyle bir kararda sizlerin de katkısıyla
Efendim o günden bugüne yaptığımız çalışmalar şu anda son aşamasında. Son aşamasında bizim imar birimimizde bu konuda yapılan denetimlerde geliştirdiğimiz formatlar bütün açıkların kapatılacağı, ortak kabul görmüş bir kısım düzenlemelerin kağıt üzerine döküldüğü şablonlar halinde gerçekleşti.
Bel- Başkanım belediyenin kontrolüne mi geçecek beton kontrolde?
Efendim görünüş öyle şu an için. Görünüş öyle.
Başkanım bu işin takipçisi olacağız. İnşallah sizlerden bu bilgileri alacağız.
Gayet tabii, gayet tabii, çok teşekkür ederim.
Ee, ne kadar sürede tahmini çıkabilir?
İnşaat sezonundan önce çıkması lazım.
İnşallah. İnşallah. Bu çok önemli.
İnşallah.
Çünkü betonda, şey, demirde çok ciddi bir ivme kazandı.
Gayet tabii. Evet.
Belediyenin çok ciddi kontrolleri var. Bunu yakından biliyorum. Memnuniyet duyuyoruz.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Betonu da bu sağlandıktan sonra e, insanlar kendi mutfak dolaplarıyla ilgili kalitesi hiç önemli değil. Deprem anlamında bir de önem kazanmıyor. Ama beton ve demir depremde çok önemli.
Şunu da ifade etmek istiyorum efendim. Lokal ve genel jeolojik zemin etütleri artı e, afet koruma master planının bir an önce Nazım İmar Planı'na giydirilmesi de benim için hayati öneme sahip. Bu konuda da ciddi çalışmamız devam ediyor.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bunun takipçisi olacağız.
Sağ olun efendim.
Ee, sevgili Ç R T izleyici, izleyicilerimiz, bir özel haberden e, şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.